Hazır mıyız İzmir? Hazır mıyız? İşte sağlam irade. İşte senin başbakanın Recep Tayyip Erdoğan.
İzmir, güzel İzmir, Ege'nin incisi İzmir, Karşıyaka, Kemalpaşa, Kınık, Kiraz, Konak, Menderes, Menemen, sizleri gönülden selamlıyorum. Ey İzmir! Şu tarihi manzara, Medya, burada mı montaj? Burada mı montaj? Kes, kırp, istediğin gibi puzzle'ları topla, aldatamazsınız. İşte İzmir burada. Bu coşkudan, bu heyecandan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Başbakanını bağrına basan İzmir'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Rabbim kardeşliğimizi daim eylesin. otuz Mart seçimleri Türkiye için, milletimiz için, demokrasimiz için, İzmir'imiz için hayırlara vesile olsun diyorum.
En son haber nokta com.